Arkadaşlar, yeni videoyla karşınızdayız. Bugün ne yapıyoruz diye arkadaşlar, Lego'dan silah yapıyorum. Tabii oyuncak otobüsümden söktüm. Oyuncak otobüsüm şu anda Lego otobüsüm vefat etti. Neyse, ben bir tuvalete gidip geleyim bence. Evet arkadaşlar, geldik. Silahımızın kalıbı böyle. Arkasına böyle şey yapıştırdım. Böyle silahımızın kalıbı. Arkadaşlar, ben sizin için baştan sökeceğim bunu. Sizin için tekrar yapacağım. Arkadaşlar, ilk önce bunun arkasına şöyle üçlü şekilde bunu yapıştırıyoruz. Bunu alıp buna şöyle şu şekilde sabitliyoruz. Yine üçlü şekilde, çünkü bu 6'ya 6 ya, yani çok da silaha benzemedi şimdi. Bunu aldıktan sonra arkadaşlar bunu buraya koyuyoruz. Bakın. Bu da 6'ya 6 arkadaşlar. Bir tane ortaya birlik koyuyoruz. Bir tane birlik. Şunlardan arkadaşlar. Bir tane ortaya birlik koyuyoruz. Sonra yeniden yani bir tane dörtlük koyuyoruz. Bir tane dörtlük koyuyoruz. Silahımızın şuraya tetik olan, bu da şey olan. Böyle yaptık mı arkadaşlar? Yaptık. Bir tane daha dörtlü alıp bunun altına sabitliyoruz arkadaşlar. Ve bu şekilde oluyor. Sabitliyoruz arkadaşlar ve silahımız şimdilik bu şekilde kaldı. Sonra ise şu, yani şu yanları şarjör kısmına geldik. Bir dakika, ben bunları sökmeyi unutmuşum arkadaşlar. Sökeyim. Evet. Söktük. Tırnağım gitti. İlk önce bunu alıyoruz arkadaşlar. Ve bak. Bakın, bu 6'ya 6'lık. Bu da 6'ya 6'lık arkadaşlar. Bunun tam dördünü buna yapıştırıyoruz arkadaşlar ve bu şekilde oluyor. Bir tane de ikilik almamız lazım bunun gibi. Bunu da buna yapıştırınca bu şekilde oluyor. Yani bunun aynı bu renk olması şey değil, yani istediğiniz renkten de yapmamız lazım. Ve silahımızın kalıbına tam şurasına arkadaşlar böyle takıyoruz. Şura gördüğünüz gibi şurada bir boşluk kalıyor. Oraya şey ekleyeceğimiz için orası boşluk kalacak. Sonra bir de şu yana geçtik. Bir dakika arkadaşlar, yanlış. Bunu alıp buna yeşil 6 ile 6'ya, bak bu da altılık arkadaşlar, beyaz, şu yeşil de altılık.
Ve arkadaşlar bu şekilde yapıyoruz kat kat. Yeniden silahımızın kalıbına gelip bunu buraya ne oldu lan? Yanlış hata, error verdi. Kusura bakmayın. Evet, bu şekilde oldu şimdi. Bakın burası boşluk kaldı. Buraya şarjör sokacağız. Sonra bu iki şeyi buraya şu yan şekilde takacağız. Çünkü şu ucu gözükmüyor. Şu ucu bakın. Şuradaki ucu bu tarafı gözükmeyecek bir şekilde takıyoruz. Yeniden bunu alıp arkadaşlar yeniden aynı şekilde onu da takıyoruz. Silahımızın kalıbı böyle gözüktü. Yani silaha da benzedi arkadaşlar. Sonra ise bu beyazı alıp bakın bu beyazı alıp alta takıyoruz. Şöyle şöyle. Kalıbını yaptık şimdi arkadaşlar. Bunu alıyoruz. Bakın. Bu kaça kaçlık? Bir dakika. 12'ye 4'lük bu arkadaşlar. Bunun gibi şuradan da sayın arkadaşlar. Bunu aldık mı arkadaşlar? Aldık. Ses bu arada yankı yapıyor. Kusura bakmayın. Bunu bakın. Bakın. Bak şu. Şu boş alana bakın yapıştırdık bunu. Sonra bunu alıyoruz. Bu arkadaşlar. Bu da 8'e 4'lük. Sayın. Veya fotosunu çekin. Sil al, sil al yapın. Bunu aldıktan sonra bunun tam dörtlü yerine bunu getiriyoruz arkadaşlar. Ve takıyoruz. Silahımız bu şekilde gözüktü. Ve şarjörünü de takmayı unutmuyoruz. Bakın şarjör kısmı şuraya atış gibi şey. Bakın göstereyim. Çok sabitleyememişim. Yeniden bakın bu da bunun altı gri şey ikilik ikilik bu. Bunun boyutunu bilmiyorum ama üstü de ikilik ikilik. Bunun altı da üçlük üçlük. Bunu ben ilk önce yaptım, sonra parçaladım çünkü aklımda kalmazdı yani. Bakın. Şu şekilde bakın. Şöyle Evet. Lastiklere geldi. Atış yerine geldi. Size doğru. Neyse arkadaşlar. Şöyle de atış bir şeyi var. Şimdi arkadaşlar yedek yeri de var. Bakın şura. Bakın arkadaşlar, şu kısma şöyle yedek lastik takıyorsun. Yani mermi gibi düşünün. Bu istediği kadar mermi alabilir. Bu sonsuz mermi. Yani bu alttaki şu şarjör bir işe yaramıyor. Bakın. Bu şarjör hiçbir şey yaramıyor. Uzatmak da isterseniz şöyle yapın. Bir tane cam alın. Yani kalın camlardan değil. İkilik bir cam alın arkadaşlar. Şarjörü uzatmak istiyorsanız, bu benimle alakalı değil. Ben kısa yapmak istiyorum. Şarjörü çıkarıp bunun içine bunu taktık. Takacağız. Sonra bunu takacağız. Az bir şey bakın uzadı. İstemiyorsanız onu